Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün tekrardan bizim damdayız. Benim güvercinlerimi çekeceğiz. Bugün güvercinlerimizin hepsini, daha doğrusu geçen gün kırptık. Bugün işte tamı tamına hepsini ayırdık. Birkaç tane yavrumuz kaldı. Yeni çıkanlar. Hatta 5-6 tane de falan bir yumurta falan kaldı. Onun dışında dişimize erkeğimize ayırdık. Son yavrulara zaten babalar tek bakıyor. Dişlerimizi ayırdık. Dediğim gibi birkaç tane de yumurta kaldı işte. Onlar da çıktı mı yavruculuk bitti. Daha diğer sene artık inşallah. Diğer yavrularımızın hepsini kırptık. Onları size göstereceğim. Bir de çok güzel kaçak güvercinler yakaladım. Onları göstereceğim. Bir tane iki tane de değil ha. Çoktandır zaten video atmıyorum. Biriktirdim. O altta kafes falan yapmıştık. Oraya koydum. Orada onları size göstereceğiz. Bir de dediğim gibi yavrularımızı göstereceğiz. Kırptığımız yavruları. Son yavrular da gerçekten muhteşem, çok güzel çıktı. Onları size göstereceğiz. Şimdi hemen lafı uzatmadan size tuttuğum kaçak güvercinler bir de alttaki güvercinlerimizi göstermeye başlayalım. Burası arkadaşlar hem tuttuğumuz kaçak bölümü, hem karantina, hem de kaçaklarımızı biriktirdiğimiz, erkeklere ayırdığımız bir yer. Burada şimdi size hemen güzel renkli kaçak güvercinler yakaladım. Onları size göstereceğim. Burada hemen şöyle ufaktan şöyle bir gösterelim arkadaşlar. Bak şurada bir Hollanda'mız var. En son Kararca yavrulara falan bakıyordu. Onu getirdik aşağı. Onu da kırptık getirdik. Şu Hollanda gibi güvercimizi falan kırptık getirdik. Şimdi ise arkadaşlar bak şurayı şöyle göstereyim hemen. Bak şurada ne yakaladık. Şurada güzel bir kırmızı alaca. Boynu titrek arkadaşlar bunun. Kuyruğu da yeni yeni çıkıyor. Kuyruk herhalde. Yanında şu kırmızı var arkadaşlar. Kırmızı ismi mi? Kırmızı ismi ne diyorlar artık bilmiyorum. Bir de şu sarı kanat jumbo. Bunun bu da erkek. Çok güzel. Biraz bugün şimdi böyle duruyor. Normalde de çok güzel. Onu tuttuk. Bir de arkadaşlar bak şurada. Bu kuşların arkadaşlar soyları artık pek azalmaya başladı. Biraz kuyruk. İlk defa böyle bir güvercinim oluyor. Bak kuyruk şöyle kesmişler. Kuyruk böyle.
Çok güzel. Bir de onu yakaladık. Bir de ne yakalamıştık? Bakayım, başka da yok zaten. <laughs> Kaç tane? 1, 2, 3, 4 tane kaçak güvercin yakaladık. Ama her biri birbirinden güzel. Bir de şu karaymış kurumuzu söylemiştik arkadaşlar. Bu da Mehmet abiden almıştık bunu. Şu bir ara bir videosunu çekmiştik. Bu karaymış kurumuzu da getirdik. Takımını falan çıkarttık. Bunu uçuracağız. Burada biraz karantina bölümü dediğimiz gibi buraya ayırdık. Burada hem ferah, bak şöyle tel örgüden şöyle açık arkadaşlar. Hem ferah bir hava alıyorlar hem de dinlenmiş oluyorlar. Hem de erkek bölümü. Aslında dediğim gibi çok da güzel bir yer. Sizce nasıl arkadaşlar? Kaçak göreceğim, bak bak şöyle bak. Bak nasıl duruyor, görüyor musunuz? Kırmızı alaca. Boynu titrek arkadaşlar bunu. Yani titrek dediğim geriden bile sallıyor. Şu beyaz grup da aynısı. Bak belki tipinden fark ediyorsunuzdur. Ama çok güzel. Bunları ya tahminen satarım ya da böyle damla bırakırım, seyrederim. Çünkü üstte bayağı bir güvercinden kalabalık olmaya başladı. Biliyorsunuz üstteki damımız da biraz dar olduğundan dolayı çok da fazla kuş zaten koyamıyorum. Bu gidişle bunları da bu altta uçuracağım. <laughs> Şimdi arkadaşlar hemen üste geçelim. Size bomba gibi kırptığımız yavruları bir göstermeye başlayalım. Şimdi ise arkadaşlar üst dama geldik. Buradaki güvercinlerimizi göstereceğiz. Şu an bu yuvanın içinde dişilerin bazılarını ayırdık. Sadece erkekler ve yavrular var. Birkaç tane dişimiz hariç, onlar çünkü yumurtaya falan oturuyor. Yavrular ufak, onları göstereceğim. Şimdi hemen burada size şöyle göstereyim arkadaşlar. Bak şöyle. Bak bak yeni yeni kara yavrularımız var. Maşallah diyelim önceden. Çakmaklarımız var. Bunlar son yavrular zaten. Bir de bunlardan işte birkaç tane küçükler var. Bunları şimdi hemen bırakmayacağız arkadaşlar. Önce kırptığımız güvercinleri bırakalım yavrularımızı. Bu sezonda ne kadar aldığımız yavruların hepsini kırptık. Bunlar hariç sadece onlara bırakacağız. Onları seyredeceğiz. Onları yorumlayacağız. Ondan sonra ardından onları kapattıktan sonra bunları bırakacağız. Bunları bir de sağa sola kalkışını falan seyredeceğiz. Bir de en son alttaki bir iki tane yavrumuz var. Taner'den bir çift 3-4 yıldır belki kendisine bir tane güvercin vardı. Sürekli yavrusunu alıyordu. Ben de çok seviyordum o güvercini. Alıyordu bir türlü, illam o güvercinin başına bir iş geliyordu. Ben de bu sene illam kendisinden aldım o yumurtayı da. Bizde de bir tane çıktı. Yoğuruk posta çıktı. Bir türlü numaramız kalmadı. Onun ayağına da numara takamadık şansımızı. O da çıktı. O da bayağı bir tüylenmeye başladı. Onu da size göstereceğim. Şimdi hemen ufaktan size kırptığımız yavruları göstermeye başlayalım.
Bunlar bizim bu seneki kırptığımız yavru güvercinlerimiz. Öncelikle şimdiden en başta bir maşallah demeyi kesinlikle unutmayalım. Bak şöyle arkadaşlar. Sadece şu bir tane göğ kırpmadım. O da 1-2 gün kaybolmuştu. Sonradan geldi. Biraz kendini toparlasın, hemen düşmesin diye kırpmadım. Bir de burada arkadaşlar dişilerimizden 2 tane mi 3 tane mi ne kırptığımız dişiler var. Onları koyduk. Onlarla beraber bak şurada hemen şeyi gösterelim. Karalaca yavrumuzu gösterelim. Bak babasını da ayırdım hemen şöyle. Bak şurada maşallah. Çok da güzel verdi ama kanatlarını siyah verseydi var ya, gerçekten muhteşem. Buna numara takmadığıma gerçekten çok üzülüyorum. Bak şöyle hemen kırptıklarımızı bir gösterelim. Sizce nasıl arkadaşlar? Bunlar hep bu seneki yavrularımız. Sadece 1-2-3 tane hariç. Şöyle hemen gösterelim. Bugün daha ilk defa bırakıyorum bunları. Günde zaten belirli bir saatlerde bırakıyorum. Bak. Bunlar Allah'tan bir şey olmazsa bu sene karışma güvercinlerimiz olacak. Bunlarla inşallah bol bol hemen hemen her gün karışma videosu çekmeyi düşünüyorum. İnşallah bu sene karışma gerçekten çok güzel olacak. Sabırsızlıkla onları bekliyorum işte. Bak şöyle arkadaşlar, nasıl sizce? Bak şu çakmaklığımıza bak burada. Bak bak artık büyümüşler, artık ötmeye başladılar arkadaşlar. Şöyle hemen gösterelim. Bak hepsi mavi numara. Bak, daha bugün ilk defa bıraktık. Biraz keyiflensinler. Obo şu ufacık yavrumuza bak hele. Aman erkek bu mu çıktı la yoksa?
Aynen, erkek bu çakmaklı oldu. Bu çakmaklı lan arkadaşlar, bu karalaca çüt. Babalarını zaten anlatmıştım size. Oğlum inşallah karalaca sen de erkek olursun lan. Çütünüz de erkek olursunuz. Şerefsiz hemen zaten buraya girdi. Seyip dişilerinden arkadaşlar. Bak şöyle hemen göstereyim. Bu zaten sezonun ilk yavrusudur. Bundan maşallah 2-3 tane daha var. Şu göylerimizden 1-2 tane vardı. Hep ölmüşlerdi. Onlar da ölmeseydi. Bak bak bak. Daha yeni ilk defa kalkmaya başlıyorlar duvara. O yavrularımız falan da ölmeseydi demek ki kısmetimizde bu kadar varmış. O yavrularımız ölmeseydi bunun içinde bir sırf 25 tane daha içinde şöyle düşünürdünüz. Lan sizi de bırakacağım, bekleyin. Maksat karışmayın. Arkadaşlar yavrularımız bunlar bak. Bunlar da hemen çıkmış. Burada da var. Şöyle hemen tel örgüden gösterelim. Bak şöyle. Bu tel örgü var ya, gerçekten çok güzel oldu. Şöyle hemen. Burada ise seyip güvercinlerimiz var. Bunlar da sürekli seyipteler zaten. Bunları da biraz önce kapattım. Birkaç tanesini kapatamadık. Şu yavrumuz işte biraz rahatsız oldu. Direkt ayırdık. Diğer güvercinlerimize, yavrularımıza bulaşmasın diye. Şu dev şerli şerefsize de dişi çıktı arkadaşlar. Bunun da hiç dişi olmasını beklemiyordum. Bu da dişi çıktı. Daha bir sene sonra anladım onun da dişi olduğunu. Daha geçen gün fark ettim. Sizce nasıl arkadaşlar güvercinlerimiz, yavrularımız? Bak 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 bak. Hey. Bunları arkadaşlar hiç yolmayacağım. Bunlar zaten atkınından uzuyorlar kanatları. Bak şuradaki hemen alacağımız bak kara alaca, çakmaklı alaca var ya. Bak hemen atkının bir tanesi uzamaya başlamış da bak şu kanat çırpanki aynı şekil. Sadece onun gerisine bir iki tane kırpık kaldı, onları yollarız. Onun dışında bunları sezona kadar hiç karışmayacağım. Kendi kendine atkınlarını dolduracaklar. Bak kara alacağımız şöyle duvara kalkmaya, seke kalkmaya başlıyor. Bunu hiç kırpmayacağım. Şu yavrularla beraber, buradaki yavrularla. Bunları zaten biraz geç oldu. Normalde çoktan bir ay önceden en az yavrudan çekmem gerekti. Dediğim gibi biraz yavrularımız falan öldü, telef oldu. O yüzden biraz daha şeyi uzatmış olduk yavruculuğu. Bak şöyle hemen. Şimdi ise arkadaşlar hemen geçelim bu buradaki büyük yuvamıza. Bakalım burada ne var.
Birazdan ama bunları da dışarıya bırakacağız. Bak burada ne var? Hemen yuvanın en küçük yavrularından bir tanesi. Bak şurada sizce nasıl vermiş arkadaşlar? Bak bak. Çok güzel. Bak, biraz önce gösterdim ya, onun kardeşi. Bu çiftte bir böyle veriyor, bir de sade kara veriyor. Diğerini gösterelim. Bak şurada da bir tane var. Bak hemen ona benziyor. Bak burada. Ama çok güzeller maşallah. Bu çiftimizin altında sadece bir yumurta var arkadaşlar. Burada ise sadece bir yumurta var. Bunun altında beyaz geyiz bakıcı çiftimiz. Bunun altında iki yumurta var. Hem burada yumurtaya yatıyor, hem de burada baktığı çok güzel bir tane yavru var. Bak bak şerefsize bak. Hemen bu arkadaşlar. Vallahi var ya, bu bakıcım olmasa var ya herhalde hiç yavru alamam maşallah. Diğer bakıcımız da burada hemen yumurtada yatıyor. Bunun da yavrular çıkmaya yakın zaten. Burada ise gök işbir ile çakmaklımızın bize verdiği gök işbir yavrular. Bak şöyle bak, bu yavrumuza numara takamadık arkadaşlar. Numara kalmamıştı, biraz geç aldık. O yüzden bu gök işbir yavrumuza takamadık. Ama çok güzel maşallah bir desenli vermiş. Diğeri ise aynısı zaten. Bir ilk ağızda bile gök işbir verdi bir tane arkadaşlar. Bir de bu son ağızda bile verdi. Ama çok da güzel verdi. Bu son yavru zaten. Bunlar da az büyüdü mü direkt anneye ayırırız, sonra da babaya ayırırız. Yaklaşık bir 3 haftası var bunun da. Burada ise bak şöyle hemen gösterelim. Çakmaklılarımızın yavrusu bir güy alacağım, çakmaklı alacağım ne vermiş, kanatları şöyle beyaz. Çok da güzel. Bunların numarasını takabildik. Şimdi ise arkadaşlar bak. Bak göstereceğim yavru. Bu yavru biraz geç gelişti ama bak şu yavrumuza bak. Bu yoğuruk posta. Arkadaşlar bu birebir orijinal. Bak. Taner bir türlü bunun <laughs> kaç az yavrusunu, 4 senedir belli yavrusunu bir türlü uçuramadı. İnşallah kısmetse biz uçuracağız. Bir tane yavru tam istediğim yavru. Bir numarasını takamadı. En çoğunu üzülüyorum zaten. Bak kuyrukları şöyle. Bir de bunu 2 hafta veya 3 hafta sonra görün. Burada hemen 2 tane küçük yavrumuz var. Çakmaklı mı göğümü ne bilmiyorum. Göğ tahminim. Onlar da büyüsün. Ortalama kalan yavrularımız bunlar. Bunların da büyük tekleri hemen burada arkadaşlar. Şöyle.
Bak hem burada hem burada. Görüntü ne güzel oldu değil mi arkadaşlar? Ama herkese tavsiye ederim bu tel örgüyü. Gerçekten muhteşem. Benim damım dar olmasa var ya kesinlikle sökmem. Damım dar olduğundan dolayı sökeceğim. Havalandırmamız zaten böyle. Sizce yuvanın havalandırması nasıl arkadaşlar? Bak şuraya da kapı vermişim. Sürekli açık değil. Bazen yeri geldi mi bu tel örgüyü açıyorum çıkıyor. Bir buradan var. Bir de bu taraftan var havalandırma. Çok güzel. Bu güğ alacağımızın arkadaşlar yavrularını size göstereyim. Bununla Sivaslı dişimizin hemen şurada yavrusunu size göstereyim. Bak bir tanesi hemen bu öndeki. Bunu aslında Lisposta diyorlar. Babası Lisposta olduğundan dolayı. Diğer teki de hemen bak buradaki çakmaklı. Ama hepsi birbirinden çok güzel. Küçüklülerimiz de şu kısımda. Şu var ya arkadaşlar. Şu yabana şerefsizi. Bak yuvanın içine girmiş gene. Tam damdaki var ya seybe bıraktım. 3 tane dişi kendine çüt etmiş. Bak geçen yakaladım. Kuyruğunu çektim bıraktım dedim belki ürker ya. Korkar gelmez. Gene geliyor. Bak buradaki dişi var ya, bak buradaki dişiye çüt olmuş. Pezevenk bak çıkmıyor da. Sen dersin var ya damın bölüğü ya. Vallahi isteyene vereceğim. <laughs> Yavruya alsam yavruya bakacak ha. Hiçbir yere gitmiyor yemin ederim. Bazen kuşlarla bileme be dönüyor yani. Bak yavrumuz kalktı şöyle arkadaşlar. Nereye gitti acaba? Bak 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 şöyle. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Ya, kaçak güvercinlerimizi size gösterdik. Yeni yavrularımızı size gösterdik. Bir de sondaki yavrularımızı zaten size gösterdik. Bir de yavrularımızı bile kırptık, onları falan gösterdik. Hepsini ortalama damdaki güvercinlerin hepsini size gösterdik. Yok şudur budur hiç saklamamazlık yapmadık. Hepsini gösterdik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Güzel bir video olmuştur inşallah. Kanalımıza abone olmayı ve bir like atmayı kesinlikle unutmayalım. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.